Spike düştü.
İyi denemeydi.
Buradan atlasam canım gider mi?
Düşebilir şu.
on on on. Yuh, on altı gitti.
Yeterince iyi değillerdi. Geliyor. Kaçın bence.
Kafama tüküreyim bu silahı lan. Ya bir silah alışınca başka silah geçme abi.
İyi geldi.
Sen...
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o ne lan?
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Yok edildi. Bir düşman kaldı.
Ya abi.
Kaçınılmaz. Ayakta kalan son oyuncu. Jet indirildi. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Üçü yerde.
on beş canım. Pompalı yaklaşma çok.
Tek tabanca. Hep bunun için. Ah. Rakip öldürüldü.
Kanka o nasıl bir çalmayı? Hadi diğerini vur ya.
Dibine. Dolduruyorum.
Arka var arka.
Bir düşman kaldı. Üçü yerde. Spike bende.
Bir de dikkat et.
Kal orada.
İleriyi tarıyorum. Gökte ne var?
Bir düşman kaldı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kuvvet işareti kurdum.
Çözüyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çözüyor.
E at, E at. Çözüyor.
Çözüyor sanki.
Lan çözüyor çözüyor.
Çözdü lan.
Yok yok. Duyuyorum kanka ya.
Saldıranlar kazandı.
Aynen, arkandaki adamı da duydun kanka.